Herkese merhaba. FE yani Fan Edition telefonlar, tabletler, kulaklıklar Samsung için bir alameti farika haline geldi ve gerçekten de tüketiciler Samsung'un bu özel modellerine yoğun ilgi gösteriyor. Ve hal bu durumdayken Samsung da FE ailesine, FE serisine yeni seçenekler eklemeyi sürdürüyor. Elimde görmüş olduğunuz telefonlar Samsung'un IFA 2025 kapsamında tanıttığı Galaxy S25 FE. Bir süredir sızıntılarına Teknoblog.com'da yer verdiğimiz bu yeni telefon Samsung'un S25 ailesine eklenen en son üye oluyor. Ve bildiğiniz gibi Samsung son 2 yılda çıkarmış olduğu 3. FE modeli bu. S23 FE, S24 FE ard arda gelmiş olan modellerdi. Şimdi S25 FE ile birlikte Samsung amiral gemisi S25 serisinin en beğenilen özelliklerini biraz daha uygun fiyat noktasında ve yine şık bir kasada tüketicilere sunuyor. Gelin şimdi bu videoda S25 FE ile ilgili bilmeniz gerekenlere yakından bakalım. Bu arada Samsung'un yeni tanıtmış olduğu Buds 3 FE kulaklık hakkında da söyleyeceklerimiz var. Ancak bu yeni ürünlere geçmeden önce küçük bir hatırlatmada ve ricada bulunmak istiyorum. Eğer henüz kanalımıza abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olmanızı rica ederim. Aynı zamanda bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamanızı ve ilgisini çekeceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla da paylaşmanızı rica ederim. Evet, Samsung Galaxy S25 FE. Samsung giderek FE modellerinin S25 Galaxy S25 FE dikkatinizi çekecek olursa Samsung FE modellerini giderek daha erken zamanda tanıtıyor. S23 FE Ekim ayının başlarında çıkmıştı. S24 FE de aynı zamanlarda gelmişti. S25 FE ise Eylül ayının hemen başında tanıtılıyor ve ilerleyen zamanlarda da yakın zamanda da Türkiye'de piyasaya çıkmış olacak. Samsung için S25 serisi gerçekten bereketli. Yılın hemen başında 3 modeli görmüştük. Ultra, Plus ve normal model, baz model. Daha sonra yaza doğru S25 Edge'i görmüştük ve şimdi de sonbaharda görmüş olduğunuz S25 FE ile birlikte fiyat yelpazesinde yepyeni bir model sunulmuş oluyor. S25 FE birçok özellik bakımından hem seleflerinin çizgisini sürdürüyor hem de S25 ailesinin özellikle Plus ve temel modelinde görmüş olduğumuz bir takım özellikleri bünyesinde barındırıyor. Bu modelde de 6.7 inçlik bir ekran var. Bu ekran Full HD Plus çözünürlüğüne sahip. Dynamic AMOLED 2X ekran kullanılıyor. 120 Hz yenileme hızı yine mevcut durumda. Yüksek parlaklığı var. Aynı zamanda HDR desteği de mevcut. YouTube'da ve bunun gibi platformlarda yüksek dinamik aralıklı içeriklerden yararlanmanız mümkün. Çift hoparlör var. Hoparlörün ses çıkışı da gayet yüksek ve doyurucu. Multimedya keyif açısından da S25 FE'nin iyi olacağını rahatlıkla söyleyebilirim. Fiyat segmentine göre şık bir tasarım var. Kenarlar metalle çevrili. Önde ve arkada sağlam camlar var.
Arkaya baktığınızda yine S25 Plus'ta ve S25'te görmüş olduğumuz tarzda bir üçlü kamera dizilimi var. Zaten görünüş açısından S25 Plus'tan çok farklı olmadığını, yalnız ondan biraz daha kalın olduğunu söylemem gerekiyor. Bu arada S25 FE selefleri S23 FE ve S24 FE'ye göre de hem ince hem daha hafif. 200 gramın altına inmiş olan bir ağırlık var. Kalınlık ise sadece 7.4 mm. Yani Samsung amiral gemisi modellerde olduğu gibi FE modelinde de hem ağırlık hem de kalınlık tarafında önemli ilerlemeler kaydetmiş oluyor. Başka neler söyleyebiliriz? İçerideki işlemciden konuşacak olursak Exynos 2400 işlemci var. Hatırlayacak olursanız geçen yılın modeli S24 FE modelinde 2400E işlemci bulunuyordu. 2400 Exynos işlemci ise hangi telefonlarda görmüştük? S24'te ve S24 Plus'ta görmüştük. Samsung bu yıl hem S25 serisinin ilk 3 modelinde hem de daha sonra çıkardığı Edge modelinde Snapdragon 8 Elite'i kullanmıştı. Bu telefonda ise Exynos 2400'ü, yani geçen yılın bazı amiral gemisi Samsung S modellerinde görmüş olduğumuz işlemciyi kullandığını görüyoruz. Fiyat segmenti için yeterli bir işlemci olacağını söyleyebilirim. Günlük işler veya oyun konusunda da PUBG Mobile gibi oyunlarda bile Exynos 2400'ün iyi performans sunmasını bekliyorum. Tabii ki daha detaylı bir analiz için incelemeyi beklemeniz gerekiyor. İnceleme için telefon elimize geldiğinde oyun performansı konusunda da daha kapsamlı testlerden geçip size daha kesin yargılarda bulunabiliriz. 256 GB ve 512 GB bunlar Samsung'un online kanallarında, online mağazasında göreceğimiz seçenekler. Bu arada operatörlerin de 128 GB'lık versiyonu sunabileceği belirtildi. Bunu da belirtmeden geçmeyelim. 8 GB RAM standart, yani depolama alanı ve RAM konusunda çoklu görev performansı konusunda RAM tarafında da yeterlilik sağlanıyor. Bunu söyleyebiliriz. Pil kapasitesi 4900 mAh'e çıkarılmış. Bu açıdan geçen yılın ve önceki yılın modellerine göre ilerleme var. Ve 45 Watt hızlı şarj desteği de S25 FE'nin yenilikleri arasında bulunuyor. Tabii ki kutudan yeni güç adaptörü çıkmayacak. Bunu da belirtmek gerekiyor. Telefonları ilk kez gördüğümde yapmış olduğum şey yazılım bilgilerine bakmak. Bu telefonlarda da S25 FE'de de Android 16 ve One UI 8 geliyor. Samsung bu yıl Google Pixel'den de önce davranarak, Pixel 10 modellerinden de önce davranarak Z Fold 7'de ve Z Flip 7'de Android 16'yı sunmaya başlamıştı ve doğal olarak One UI 8'de gelmişti. Şimdi One UI 8 ve Android 16 deneyimi S25 serisinin önceki modellerinden önce yüklü olarak S25 FE'de de karşımıza çıkıyor. Yapay zeka destekli özellikler Galaxy AI başlığı altında toplanıyor ve S25 FE'de bu özellikleri eksiksiz biçimde destekliyor. Bunun dışında Gemini üzerinden entegre olarak sunulan bir takım hizmetler var ki onları bu yılın şimdiki zamana kadar çıkmış olan Samsung telefonlarında yoğunlukla kullanıyorum. Aynı şekilde S25 FE'de de kullanmaya devam edeceğim diye düşünüyorum.
Uzun soluklu bir güncelleme desteği var. Samsung son modellerinde bunu her zaman sunuyor ki S25 FE sahipleri de bundan yararlanacak. Yani yazılım tarafında, kullanıcı deneyimi tarafında yüksek seviyede bir deneyim S25 FE kullanıcılarını bekliyor gibi görünüyor. Şimdi kamera tarafına geçelim. Arkada söylemiş olduğum gibi S25 ve S25 Plus'ta görmüş olduğumuz tarzda bir kamera modülü var. Ana kamera 50 megapiksel. Özellikler bakımından S25 ve S25 Plus'taki kamerayla aynı kamera var. Hatta ve hatta 12 megapiksellik ultra geniş kamerada arkaya taşınmış. Bu açıdan temel model ve Plus modeline biraz daha yakın bir çizgiye taşınıyor kamera performansı, kamera donanımı daha doğrusu ve S24 FE ve S23 FE'de görmüş olduğumuz ultra geniş kameranın da 10 megapiksel çözünürlüklü kameranın da üzerine çıkılmış oluyor. Bir de 8 megapiksellik telefoto kamera var. Bu şekilde arka kamera grubu tamamlanmış oluyor. Ön tarafta ise 12 megapiksellik bir selfie kamerası var. Bu açıdan da Samsung'un geçen yıllardaki son 2 senedeki FE modellerinin çizgisinin üzerine çıktığını ve S25 Plus'ta S25 modelini yakaladığını görüyoruz. Samsung'un bu yıl çıkarmış olduğu diğer modellerinde alıştığımız kamera deneyimi, kamera uygulaması S25 FE'de de karşımıza çıkıyor. 8K video kaydı var ve video tarafında ses analizi özelliği de mevcut durumda. Yani yapmış olduğunuz çekimlerde yapay zeka yardımıyla arka plandaki gürültü vesaire bu gibi unsurlar temizleniyor ve konuşan kişinin sesi sizin sesiniz daha net biçimde duyuluyor ki ses analizi gerçekten iyi çalışıyor. Bir örnek isteyecek olursanız Galaxy Z Fold 7 incelemesindeki anonsları bizzat S25 Edge'de çektim ve ses analizi sayesinde bilgisayarda Premiere Pro'da herhangi bir ses düzenlemesi yapma ihtiyacı hissetmedim. Yani performans açısından ses analizi gayet iyi çalışıyor ve S25 FE sahipleri de bundan yararlanma imkanı elde edecekler. Bunun dışında bir kamera uygulaması var. Deklanşöre bastığınız anda, dokunduğunuz anda çekim gerçekleştiriliyor. Yapay zeka tabanlı düzenleme özellikleri S25 FE'de de karşımıza çıkıyor. Böylelikle özellikle arka plandaki kişileri kaldırma ve bunun gibi işlerde yapay zekanın desteğinden yararlanmanız mümkün olacak. Kamera konusunda söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Daha detaylı incelemede kamera tarafında da söyleyeceğimiz birçok şey olacak. Örnek fotoğraflar olacak. Galaxy S25 FE'nin kamera performansı hakkında merak ettikleriniz için şimdiden sorularınızı aşağıda bizimle paylaşabilirsiniz. S25 FE ile ilgili söyleyeceklerim bu şekilde. Şimdi gelin Galaxy Buds 3 FE'ye geçelim. Normalde FE modelinde biraz daha tasarım anlamında, görsel görünüş anlamında Buds 3 ve Buds 3 Pro'ya göre alt seviyede bir ürün bekliyordum. Ancak Buds 3 FE'nin beni şaşırttığını söylemem gerekiyor. Buds 3'te ve Buds 3 Pro'da görüp sevmiş olduğum tasarım, özellikle şeffaf kapaklı tasarım Buds 3 FE'ye de taşınmış. Plastik bir yüzey var ve kesinlikle sıradan durmuyor, gayet kaliteli. Hem şarj kutusunda hem de kulaklıklarda aynı malzeme kullanılmış. Buds 3 ve Buds 3 Pro'dan ne farkı var?
Öncelikle kulaklıklarda LED ışıklı alan Buds 3 FE'de bulunmuyor. Bir de şarj kutusunda kablosuz şarj özelliği yok. Bunun dışında aktif gürültü engelleme özelliği mevcut durumda. Aktif gürültü engelleme açık değilken 30 saate kadar, aktif gürültü engelleme açıkken de 24 saate kadar dinleme süresi, dinleme deneyimi Buds 3 FE tarafından sunuluyor. Bu da gayet ilgi çekici, ilginç bir ürün. Ses kalitesi de gayet iyi. Buds 3 FE ile ilgili detayları da yakında yayınlamayı planladığımız incelemede, detaylı incelemede size aktaracağız. Bunun da sözünü şimdiden verelim. Evet, Galaxy S25 FE ve Galaxy Buds 3 FE ile ilgili olarak ilk söyleyeceklerim, ilk izlenimlerim, yorumlarım bu şekilde. Peki siz bu cihazları nasıl buldunuz? Satın almayı düşünür müsünüz? En çok hangi özelliklerini beğendiniz? Görüşlerinizi, düşüncelerinizi aşağıda yorum alanında bizimle paylaşmanızı rica ederim. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.